إِنَّمَا تُنذِرُ مَنِ اتَّبَعَ الذِّكْرَ وَخَشِيَ الرَّحْمَٰنَ بِالْغَيْبِ فَبَشِّرْهُ بِمَغْفِرَةٍ وَأَجْرٍ كَرِيمٍ. Sen ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ancak zikre yani Kur'an'a uyanı ve görmediği halde Rahman'dan korkan kimseyi uyarırsın. İşte onu bir bağışlanma ve güzel bir mükafatla müjdele. Allah Celle Celaluhu Peygamber aleyhissalatü vesselamın şahsında bütün ümmete, kıyamete kadar Kur'an davetçisi olan bütün Müslümanlara seslendi ve dedi ki, evet sizler herkese Kur'an'ı, Allah'ın dinini, sistemini, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığını, öğrettiğini, tebliğ ettiğini insanlara ulaştıracaksınız. Bu sizin asli vazifenizdir. Ancak her davet ettiğiniz kimsenin davetinize icabet edeceğini zannetmeyin. Çünkü Allah'ın davetine gerçek manada uyanlar ancak kalpleri Allah korkusuyla titreyen kimseler olacak. Allah'tan korkan, Allah'a karşı takva duygusunu kalbinde barındıranlar Allah'ın dinine, davetine icabet edecek. Allah Celle Celaluhu'nun göndermiş olduğu peygamberler ve peygamberlerin halifeleri olan alimler, ilim ehli davetçiler de aynen böyledir. Yani her ne kadar bize daveti, bize zarfı, mektubu getiren bir insan ise de aslında o davetin gerçek sahibi Allah Celle Celaluhu'dur. İşte biz ilim ehli, Müslümanların bütün hepsini birer postacı olarak, birer elçi olarak görsek bile Kur'an Allah'ın mektubudur nazarıyla baksak ve başımızın üstünde kabul etsek dahi şunu unutmayacağız. Bizler Allah'ın dinini ya kabul etmişizdir ya da red etmişizdir. Bu bazen Kur'an'ın bir ayetine, açık bir ahkamına muhalefet etmekle veya bize Allah'ın dinini ulaştıran kimseye itiraz etmekle olur. Şunu aklımızdan çıkarmamak lazım. Biz Allah Celle Celaluhu'ya kul olmak, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme hakiki manada ümmet olmak için bu dünya hayatına gönderildik. Asli vazifemiz kulluktur.
Çünkü Allah Celle Celaluhu yaratılışı ve insanı yaratmasından bahsettiği vakit Kur'an-ı Kerim'de gayeyi şöyle açıklıyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak ibadet etsinler diye yarattım. Subhanallah. Allah Celle Celaluhu kendi gayesini ortaya koymuş. Bize ihbar etmiş. Bizi muhatap almış, vahyini bize peygamberleri vasıtasıyla göndermiş. Öyleyse artık kim bu menzilin dışına, yani Allah Celle Celaluhu'nun bize göstermiş olduğu rotanın dışında başka bir yere saparsa, ne'uzubillah, onun varacağı yer cehennemdir.